Allah Allah! İllallah! Muhammedur Resulullah! Hadi öpülesi aziz seyircim, son kez baş pehlivanlarımıza dualarla, alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Evet. Önce maniler, ardından da şimdi peşrev zamanı. Tabii biraz önce İsmail Balaban'dan bahsetmiştik geniş bir şekilde. Hüseyin Gümüşalan'dan da bahsedelim. yirmi Şubat'ta bin dokuz yüz doksan dörtte doğdu Karamürsel'de de. Ee, aslen Bosna Hersekli. bin dokuz yüz doksan dört yılında Karamürsel'de dünyaya geldi. altı yüz elli altıncı Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde başaltı boyunda üçüncü olarak baş pehlivanlığa yükseldi. Baş pehlivanlıkta ilk senesi olan iki bin on yedide bir birincilik, iki ikincilik, dört üçüncülük olmak üzere yedi kürsü gördü. iki bin on sekizde ise toplam elli dört güreşe katıldı. iki bin yirmi yılında Covid on dokuz salgını nedeniyle güreşler düzenlenememişti. iki bin yirmi birde de toplam on yedi güreşe katıldı. Bir birincilik, bir üçüncülük olmak üzere iki kürsü gördü. iki bin yirmi iki yılında altıncı Altınova Belediyesi Hersek Yağlı Güreşleri, yüz on beşinci Fevziye Yağlı Güreşleri, otuz sekizinci Karamürsel Yağlı Güreşleri, Tokat Topçam Yağlı Güreşleri, e, Çağlak Yağlı Güreşleri, Milas Yağlı Güreşleri gibi birçok yağlı güreşlerde mücadele etti. E, Yunt Dağı'nda şampiyon oldu. iki bin yirmi üç yılında yedinci Altınova Belediyesi Hersek Yağlı Güreşleri ve otuzuncu Kağıthane Yağlı Güreşlerinde de yine şampiyon oldu. Böylelikle e, kendisinden de biraz bahsetmiş olduk Hüseyin Gümüşalan'dan.
Evet, bu arada ben de Türkiye Gençler Güreşler Federasyonu Yayın Kurulu üyesi olarak bana bu şansı veren Sayın Federasyon
Mı bir peşrev atardı, seyirciler havaya kalkardı Kırkpınar'da. Arap Mustafa Yıldız gerçekten bu çayıra çok büyük bir emeği geçti.
Evet, bizler de kronometremize bastık. Manavgat'ta artık final heyecanı. Önce yarım saatlik bir
Evet, büyük orta boyunda madalya töreni.
zaman dilimi başlayacak. Hemen ardından da eğer yenişemezlerse puanlamaya geçilecek sevgili seyirciler. Yaklaşık beş saattir bizler de yayındayız sevgili seyirciler. Çeyrek final, yarı final ve final heyecanı. Özellikle çeyrek finalde ekrandan yeni açanlar olabilir. Orhan Okulu, Ali Gürbüz mücadelesini ekranlara taşıdık. Tarihi mücadeleyi.
Büyük orta boyunda madalya töreni üçüncü Aksu Spor Kulübü sporcusu.
Havada serinledi şu anda. Güzel.
Ee, şey ayrı, ikindinin ayrı, yatsının ayrı.
Evet ama değişik makamlarda da değişik şeyler okunabiliyor. Evet, Allah kabul etsin diyelim ve devam edelim. Hüseyin Gümüşalan, İsmail Balaban kaldığı yerden devam ediyor. Evet. Sevgili Recep Kara. Recep Tosun düzeltiyorum. Recep Kara beni andı. Neler söylersin Recep Tosun?
Türkiye adı güreşinin Ahmet Taşçı efsanesi sonraki en kariyerli başpehlivan Recep Kara'ya şahsından yola çıkarak selam ve saygılarımızı yolluyoruz.
Aynen. Aynı zamanda da iyi yöneticidir. Yani birçok şeyde, kulüplerde yöneticilik de yapmış önemli isimlerden biri. Şimdi de Türk sporuna altyapıdan sporcu yetiştirmek için de mücadele eden bir isimdir.
Çayırda da güreşirken genç güreşçiler ilham kaynağı olmaya devam ediyor.
Aynen.
Her attığı adımda örnek olma yolunda.
Aynen. Aynen. Recep Kara'yı buradan saygıyla anıyoruz.
O da biliyorsunuz minderden geldi yağlı güreşe.
Tabii ki. Hüseyin Gümüşalan, İsmail Balaban mücadelesinde yaklaşık yirmi dakikalık bölüm tamamlandı. Sevgili Recep Tosun.
Evet, puanlamaya doğru evrilebilir, evet.
Bundan, bundan sonra artık bundan sonra puanlamaya doğru gidebilir. Ama yakaladı derken yine kaçırdı. Yaklaşık yirmi dakikalık bölüm. Son özellikle on dakikalık bölümler geldiğinde puanlama için bir anlamda hazırlık dönemi oluyor. İki güreşçi de birbirini çok fazla yormuyor. Şimdi nitekim yine gördüğümüz nokta bu şekilde. Birbirlerinin açıklarını kollayacaklar. O açıkları buldukları zaman belki arayış içinde girerler ama daha çok herhalde hedef puanlamaya götürmek olacak. Hüsnü abi. Öyle bir görüntü var değil mi? Sanki puanlamayı hesaplıyorlar.
E tabi yani final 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 güreşi böyle e, puanlamaya doğru gider.
Çünkü yirmi, yirmi dakika geride kaldı.
E, kimse de risk almak istemiyor.
İsmail'de bir iki paçaya dalma teşebbüsü vardı ama onlar da sonuç getirmedi.
Evet. Hani Recep Tosun'un deyimiyle yüzde yüz bir hücum olmadı.
Olmadı. Yokladı. Baktı ki güçlü duruyor. Puanlamaya doğru evrilirse gücümü muhafaza edebilirim stratejisinde. İsmail Balaban bunları çok iyi yapabilen, hesap edebilen bir baş pehlivan.
O yüzden puanlamaya doğru gidiyor. Son bölümler yaklaştıkça zaten iki baş pehlivan da daha sakin, daha bekliyor ve işi puanlamaya doğru götürmek istiyor.
İtidalli.
Bakalım ne kadar sürecek? Hemen Recep Tosun'a sor- soralım. Ee, sen evet, biraz önce söylemiştin.
Çok uzun soluklu olmayacak. Cevabını vereyim hemen.
beş dakika sürmüştü.
Evet.
Bakalım çok uzun soluklu olacak mı, olmayacak mı? Şimdi paçadan yakaladı. Kasnaktan yakaladı. Paçaya doğru gidiyor. Paçayı bir türlü vermedi. Uzun boy avantajını burada Hüseyin iyi kullanıyor. Paçayı vermiyor çünkü paçaya bir türlü uzanamıyor. Sevgili seyirciler, İsmail Balaban yine pa- e, kasnaktan yakaladı. Paçaya doğru gitmek istiyor. Çok hızlı başladı İsmail. İsmail Balaban hızlı başladı. Hüseyin bu ellerinde sürekli kontrol ediyor. Belki kramp girmesini engelleyemeye çalışıyor olabilir. Çok yoruldular çünkü. Son otuz iki de bugün yapıldı. Oldukça yoruldular. Ve artık final heyecanı sevgili seyirciler. Bu yıl ikincisi düzenlenen C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nde ilk etap Manavgat'ta on birincisi düzenleniyor.
Başpehlivan Hüseyin Gümüşalan'a Kur Hakem Heyetimiz tarafından birinci ihtarı verilmiştir. İlgi ve bilgilerinizi arz olunur.
Evet, Hüseyin Gümüşalan birinci ihtar aldı bu arada. Tuttu ama hemen toparladı. Biz de notlarımız arasına yazıyoruz. Hüseyin Gümüşalan.
Bu hamleler İsmail Balaban'ın altın kemeri Hüseyin Gümüşalan'dan ben senden daha çok istiyorum mesajıdır aslında mental olarak.
Evet, evet. Aslında, aslında normal sürede de o görüntüyü verdi.
Bu çok önemli. O mesajı verdi.
O görüntüyü verdi.
Verdi.
Şimdi de de yine
Yine
puanlamaya öyle bir girdi ki hani bu altın puan diyoruz ya. Aldığı an çünkü bitiyor. O altın puanı bulacak mı bakalım. Bir kez daha tuttu. Bir kez daha götürüyor. Yine uzun boyunun avantajını iyi kullandı. Hüseyin Gümüşalan. Evet.
her an bitebilir ama her an puan çıkabilir iki taraf özelinde de.
Ama sanki İsmail Balaban'ı bir adım önde görüyoruz. En azından daha aktif. Onu söyleyelim.
Belinde yine bir ağrı söz konusu Hüseyin Gümüşalan'ın, sanki doğrulup devamlı kalktığında kendisiyle geçen hafta canlı yayınım olacaktı ama belindeki rahatsızlığından dolayı katılamadı.
Evet, şu anda da yüz ifadesinden de anlaşılıyor aslında.
İnşallah toparlar. İşte bu da bir koltuk altı ya da paç, paça kazıktan sürebilir.
Paçadan yakılabilir mi? Şimdi İsmail'in orada bir çabası var, tuttu. Arkaya doğru dönmek istiyor. Bir kez daha mücadelesini sürdürdü. Yere doğru arkada dolanıp puan almak istedi.
Yine kaçırdı.
Bastırmak istedi ama biraz da zeminin basık ve kaygan olduğunu mu görüyoruz?
Bence Hüseyin Gümüşalan uzun boyuyla o kol bastıdan dönebilir diye yine uzak kaldı İsmail Balaban. Çok doğru bir taktikte güreşti. Yakalanabilirdi.
Evet, normal sürenin ardından puanlamaya geçildi ve puanlamada da dört dakikalık bölüm çok hızlı başladı İsmail Balaban puanlama bölümlerine. Şimdi yine kasnaktan yakaladı. Paçaya doğru da gidiyor. Bir paça kasnak. Hemen blokaj yapmak istedi. Hüseyin bir kez daha deniyor şimdi.
Bu kez daha güçlü.
İsmail daha güçlü gitti. Kaldıramıyor ama. Dikkat ettin mi? Kaldıramıyor. Orada bir kaldırabilse ayağını
Hüseyin Gümüşalan sağ ayağı çok güçlü ama buralar çok tehlikeli.
çok güçlü.
İsmail Balaban tekrar tekrar yüklenirse dengesi bozulup
Çok yoruldu çünkü. Yıpratıyor rakibini.
evet, her hamlesinde
İsmail Balaban rakibini sürekli olarak yıpratıyor. Yine kasnaktan tuttu, kafasını da dayadı. Orhan gibi burada güreşiyor. Şimdi bir kez daha yakaladı paçadan. Yine götürüyor. Yine kurtardı rakibi. Hüseyin Gümüşalan yine kurtardı. İyi başladı. Puanlama bölümü güzel başladı. En azından heyecan yaşıyoruz. Sevgili Recep Tosun, o heyecanı yaşıyoruz.
bir kez daha paçayı bu kez güçlü yakaladı.
Bakalım bu kez yapabilecek mi? Yine yakaladı. Kaldırıyor da bu kez ayağını. Götürdü, indirdi ama bastırması lazım oradan. Müthiş bir mücadele İsmail Balaban bir anda Hüseyin'den geldi. Ardından atladı rakibin üzerine doğru. Müthiş bir kontra izledik. Harika bir kontra geldi Hüseyin'den.
Bir İsmail Balaban kaçırdı, bir Hüseyin Gümüşalan kaçırdı.
İkisi de kaçırıyor.
Ama artık kırılma anına doğru yaklaştık. Sabırlar tükendi.
O görüntü var. Net bir şekilde o görüntü var.
Makas aralığı yüzde elli beş İsmail Balaban, yüzde kırk beş Hüseyin Gümüşalan, bunu artık net bir dille ifade edebilirim, keskin bir şekilde.
Evet, aslında yine yüzdeli bir oran veriyor. Recep Tosun yüzdeli oranlardan vazgeçmiyor. Ve şimdi kasnaktan bakın yakaladı.
Paçadan da yakalıyor. Yine kaldırabilecek mi? Bu kez kaçırdı. Bu kez kaldıramadı, kaçırdı. Müthiş bir heyecan var sevgili seyirciler. C W Enerji Türkiye Yağlı Güreşlerinde birinci etap Manavgat'ta final Hüseyin Gümüşalan, İsmail Balaban normal süre eşitlik bozulmadı.
Başpehlivan
Puanlamaya geçildi ve puanlamada da şu anda heyecan devam ediyor.
ve Hüseyin
İsmail Balaban'ın yoğun çabası var.
Başpehlivan Hüseyin Gümüş ihtarı verilmiştir.
Yine paça ve kasnaktan tutuyor.
Bilgi ve bilgilerimiz
Bakalım oradan yine yüklenebilecek mi? Tabii yoruldu, o da yoruldu. Üst üste iki kez, hatta üç kez çok güçlü bir şekilde yüklendi.
Ben beş saydım.
Bir kez daha bakın kaldırıyor. Evet, oradan arkasına doğru bu kez kaçabilecek mi bakalım. Bir kez daha kaçtı. Hüseyin, evet Hüseyin bu kez de vermiyor.
Bu kez çok yaklaştı.
Dostlar, değerli güreşseverler,
Hüseyin Gümüşalan, ikisini de kutlamak lazım. Biri inanılmaz bir şekilde mücadele edip rakibini bastırmaya çalışıyor. Biri çok iyi savunma yapıyor ve müthiş bir final şu anda T R T Spor Yıldız ekranlarında.
son yıllarda pazartesiye kalan ve böyle
Evet, tam kırk üç yıl sonra yine bir organizasyon pazartesiye kaldı. Tarih Edirne Kırkpınar'dan sonra.
Evet, onu da söyleyelim. Paçadan yine paçadan yine tutmaya çalışıyor.
coşkuyla
Bir eli kasnakta. Bir kez daha bastıracak. Evet, oraya doğru eğildi. Kaldırmak istiyor. Üstüne de doğru da yüklendi Hüseyin. Ona izin vermek istemedi. Yeniden bakın paçadan yakaladı, bu kez bırakmayacak. Çok sağlam tuttu.
İpleri, ipleri kavradı.
Evet. İpleri kavradı.
Sicimleri.
Çok sağlam tutuyor. İzin vermiyor yine Hüseyin. Bakalım bu kez de kurtaracak mı kendini?
ortada durmayalım.
Evet, kurtardı. Yine kurtardı. Hüseyin Gümüşalan yine kurtardı. Çok yoruldu. Bakın yüz ifadelerine bakın sevgili seyirciler. İkisi de ne kadar yoruldu. Müthiş bir mücadele örneği ortaya koydular. Hem elemelerde hem çeyrek hem yarı finalde müthiş mücadele örneği ortaya koydular. Yarı finalde Orhan Okulu'yu yenmişti İsmail Balaban. Kısa sürmüştü gerçi, beş dakika sakatlanmıştı. Şimdi bir kez daha bastırdı. Bu kez düşürüyor rakibini. Arkaya geçip puan alabilecek mi? Bastırabilecek mi? Bastıramadı. Rakibin hala arkasında. Ellerini çok iyi birleştirdi. Rakibi kaçmaya çalışıyor bir kez daha. Yine kurtulabilecek bakalım Hüseyin Gümüşalan. Hüseyin Gümüşalan karşısında İsmail Balaban tuttu. Döndü. Hüseyin bir kez daha döndü. Neler yapıyor Hüseyin? Alkışlar. Alkışlar, bakın birbirlerine tebrik ediyorlar. Birbirlerini tebrik ediyorlar. Çok güzel görüntüler. İsmail arıyor. Hüseyin hayır diyor. Bitmedi daha diyor. Ve adına yakışır, finale yakışır. Müthiş görüntüler var Antalya'da, Manavgat'ta.
Yine kollar bağlandı.
Makas aralığı gitgide yükseldi. Artık İsmail Balaban an itibariyle altın kemerin bir ucundan tuttu diyebilirim.
on dakikalık bölüm geride kaldı puanlamada. Bir kez daha bakın tuttu. Bir kez daha yükleniyor. Çok yaptı bunları ve en sonunda en sonunda bastırdı aldı. İsmail Balaban altın kemerin sahibi oluyor. Manavgat'ta baş pehlivan İsmail Balaban oluyor. Uğraştı, uğraştı, uğraştı ve rakibini en sonunda indiriyor. Ardından da altın kemerin sahibi oluyor. C W Enerji Türkiye Yağlı Güreşlerinde birinci etap Manavgat'taydı ve İsmail Balaban Hüseyin Gümüşalan'ı mağlup etmeyi başarıyor.
Evet, hakikaten.
Gerçekten de çok güzel oldu. Son anlar sürekli olarak İsmail Balaban istedi ama Hüseyin hayır dedi. İstedi, hayır dedi ama sonrasında direnemedi. İstedi.